Herkese yeni bir pubg Lite videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün Pochinki'ye doğru bir atlayış yaptık. Aman Allah'ım. Bayağı bir canım gitti. Böyle solo moddayız. İnşallah güzel bir maç olur ve sizlere de bu videoyu sunmuş olurum. Şuradaki UMP'yi falan bir alalım hemen. Acil can basmam lazım. Atlarken bayağı bir canım gitti ya. Hiç beklemiyordum bu kadar canımın gideceğini. Şimdi şurada bir M762'miz varmış. Güzel oldu bu. Şöyle de 6x var. Bu arada UMP'ye bir takma dostum 6x'e. Başka bir silah bulursam eğer ona takmayı planlıyorum. Şurada biri var galiba. Kırmızı evde. Dostum hemen sana doğru bir rush atacağım. Bu da beni bekliyormuş zaten. Şunu alabilirim. Şunu da alayım. Bayağı bir adam var ya. Bu ne kalabalık. Hadi be. Lan lan lan. Niye böyle oluyor? Şaşırdım. Vallahi güzelim adam gitti ya. Burada bir yerdesin ya. Evet, neyim varmış? M24 çok iyi. Benim de 6x'im vardı. Bayağı güzel bir combo olacak dostum. Teşekkür ettim bunun için. Hemen biz de şuradan toz olalım. Bu arada karşıda biri daha vardı ya. Aynen bak buradaymış. Abi mermiyi değiştirmezsek sıkmaz. Kim bilir bu adamı. Aa yo, buradaymış tekrar. Güzel. Ama kendini çok fazla göstereceğini sanmıyorum. Hadi be. Benim nerede olduğumu tam algılayamamış arkadaş. Bu kişi başka birini kesiyordu ama. Bakalım senin neyin var. Şu armorunu alırım dostum. Şunu da alırım. Güzel oldu bunlar. Bayağı iyi oldu. Ne oluyor ya? Şurada birinin silah mı görünüyordu? Bence doğru gördüm.
Eğer şunu kaçırırsam kendimi bir daha affetmeyeceğim diyecektim. Sağda biri var. Aç o kapıyı dostum. Geleceksin, bana geleceksin. Abi Pochinki'ye ne olmuş böyle ya? Bayağıdır oyuna girmiyorum ve yani yerlere farklı farklı artık kişiler atlıyor. Eskiden mesela bu kadar kalabalık değildi Pochinki. Gördünüz değil mi adamı? Ne güzel de gidiyor. Şunu da bir öldürelim. Bu değil de namlucu freni uzun zamandır bulamıyordum. Harbiden ilaç gibi oldu bana. 7.62 alalım. Başka da bir şeye ihtiyacım yok. Şu karşıdaki herif ne oldu? Hala orada mı? Abi bugün benim şu zoomlarla bir sıkıntım var galiba. Ne yapıyor bu arkadaş? Uf. Fena kapışmalar oluyor yine. İlk önce şurada bir enerji basalım. Acaba neredesin? Adama bakın ya. Oha. Dönüp de o kadar hasar vermen helal olsun gerçekten. Hızlıca şu canı bir dolduralım abi, ne oluyor ya? Başka biri daha var. O da karşıda galiba. Rica etsem bir bakabilir misiniz beyefendi? Bombamız var mı? Yok. Herif korkudan balkona kaçtı ya. Hadi be oğlum. Nerede ki bu? Karşımda galiba. Çok da emin değilim ama. Abi geleceksin yani. Başka bir yolun yok.
Abi bu taktik her zaman işe yarar. Bunu unutmayın. Ya belki bana karşı yaramayabilir ama. 8x var, 6x var. Ya 6x kullanayım ya. Çünkü bayağıdır oyuna girmiyorum. 8x'i kullanacağımı sanmıyorum. Bu arada biri geldi. Ne yapacağız şimdi? Gördün mü beni? Gördün tabii, hiç görmez olur musun? Furkan kardeşim. Lütfen bir daha öyle hareketler yapma bak. Şöyle biraz daha mermi alayım. Bu arada 300 tane mermim olmuş. 9 adam vurduk ya. Pochinki evet bizim gerçekten artık yeni mekanımız diyebiliriz. Böyle bir 100 mermi bir atalım. Ne alabiliriz bunlardan? Kit yeterli olacaktır. Şırınga alayım. Hatta bir tanesini basayım ya. Çünkü fazla bu. Böyle yaptık. Smoke'lar kalsın abi. Tamam, okey. Şu anda iyi durumdayım. Bunun da mermisini değiştirmişim zaten. Güzel. Umarım şöyle güzel bir drop yakalarız diyecektim de şurada bir adam var ya. Oğlum nasıl ıskaladım ben? Benim onu vurmam lazım. Allah'ım lütfen kaçmasın. Oy. Çok iyi gitti ya. Baya baya iyi gitti. Nice. Çok da paslanmamışım. Şimdi. Bakalım. Safe'deyiz zaten. Ama drop kovalarsak aslında çok da fena olmayacaktır. Yani dediğim şekilde kask 3'e falan ihtiyacım var. Sürekli kafama vuruyorlar bugün ya. Birkaç oyundur hiç rahat oynayamıyorum. Vay. Güzel çatışma çıktı. Peki. Ben şöyle dursam. Sonra da şuradaki adama vursam. Diğer arkadaşa ne oldu?
O da burada. Onu da vursaydım da öyle gitseydim ya. Neyse, red zone'dayım. Kardeşim dua et red zone var. Yoksa seninle uğraşırdım. Hemen buradan gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok acil hem de. Ne çabuk geldin ya. Harbiden ne çabuk geldin. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yaptı bu arkadaş? Şeyle falan mı? Gelecek, illaki gelecek. Bende bomba var mı? Bende bomba var. Abi smoke'la benim kaçmam lazım tekrar. Lan o da sağıma doğru geçmiş. Herifi görmüyorum ki. Hala burada mısın sen ya? Yok artık.
Ne yapıyor bu arkadaş? Adam dibime doğru gelmiş. Çok korktum. Yedek olarak bombayı alayım da ben. Ciddi ciddi çok korktum ya. Evet. Şimdi. Bir tane adam şurada. Peki diğeri nerede? Hadi be. Adam tam da kulübenin içine girdi değil mi? Hayır, kulübe çok güzel yer. Yani oraya geçmek nasıl olabilir ki? 25 saniye var. Ben ne yapabilirim? Bombam var elimde. Az kalsın bombama oturacaktım. Mükemmel. Bana mı bakıyor oradan? Ne yapıyor? Evet, bayağı güzel bir bombaydı gördüğünüz üzere. <gasps> Oha, yok artık lan. Adam ne güzel soktu bombayı. Şansa bak ya. Allah'ım. Ama benim suçum arkadaşlar. Gerçekten o adamın zamanında vurmam gerekiyordu. Sağlık olsun. Evet, bu videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Üçüncü olduk. Benim için yani güzel bir video oldu. Yani uzun zamandan sonra tabii PUBG Lite'a girmeyince ufak tefek afallamalar oldu. Videoya bir beğeni atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.